Arkadaşlar merhaba, ben Önder Umut Akçay. Kral Oyunda kanalından sesleniyorum size. Size bugün Bandicam nasıl kullanılır onu öğreteceğim. Şu anda ben de bu videoyu Bandicam'dan çekiyorum. Arkadaşlar, şu anda şurada bir Bandicam var. Evet diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ve geliyor. Videoya girip arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Şu anda benim açık olduğu için basmama gerek yok. Basıyorsunuz. Yukarıda bir çubuk çıkıyor arkadaşlar. Çubukta kırmızı rec işareti olacak. Ona basıyorsunuz. Video çıkmak için burası, görüntü çıkmak için de buradan basıyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Çıktı çektiğiniz video buraya geliyor arkadaşlar. Bu benim eski çektiğim video. Şu anda çektiğim videoyu kapattığımda buraya Bandicam 2016 2. ayın 24'ü diye çıkacak. Şunun üstüne basıyorsunuz mesela arkadaşlar. Buradan oynat dediğinde oynamıyor arkadaşlar. Ama buradan çıktı klasörünü aç diyorsun. Buna basıyorsun ve arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar, siz de öğrenmiş oldunuz. Abone olmayı unutmayınız.